Günaydın dostlar. Bakın sabah kalktığım havaya bakın. Saat şu an beş buçuk ama altı falan herhalde. Bunu şöyle yapacağız. Ops. Aa, havaya bak. Aa, böyle hava mı olur? Oo, bu ne, bu ne, bu ne? Kalktım, uyuyamadım. Uyuyamadım arkadaşlar. Kalktım, ay. Kalktım böyle yürüyüşe çıkayım dedim. Bu saatte hiç yürüyüşe çıkmadım burada. İlk defa çıkacağım. Böyle bir yürüyüşe çıkayım dedim yani. Hava da çok miko. Böyle deli gibi müzik dinleyip yürüyüş yapmak istiyorum. Ay, niye kalktım ben bu saatte ya? Niye kalktım ben bu saatte? Ben, ben gidiyorum. Ben yürüyüşe çıkayım. Biraz müzik dinleyeyim bari. Arkadaşlar. Size de günaydın. Merhaba. Günaydın, merhaba. Karışık. İkisi karışık. Bu nasıl bir hava hocam? Hocam bu nasıl bir havadır? Ben yürüyüşe çıkıyorum hadi. Öptüm sizi. Bye. Deniz görünmüyor. E, deniz görünmüyor. Neden deniz görünmüyor? Neden görünmüyor deniz? Allah Allah. Deniz yok. Deniz görünmüyor deniz. Ay, sabah sabah geldim. Anam bu ne? Demek sabahları böyle oluyormuş. Deniz hiç görmedim. Aa, ve çok e, pürüzsüz görünüyor. İnsanlar bana bakmasa video çekeceğim de.
O zaman karı kızla olduğunu net bilmiyorum. Öyle diyeyim. Şu anda biliyorum. Şu anda biliyorum. Tamam, kurdum benim doğru. Tamam mı? Kurdum doğru. Sen de bundan sonra istediğin gibi, istediğin saatte böyle istersen hiç eve de gelme. Hiç gelme. Hatta kızı da
Kavga ediyorlar. <laughs> Kadın adama diyor ki istersen diyor bir daha eve gelme diyor. <laughs> Havaya bak. Bu nasıl bir hava? Hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Bu nasıl bir havadır arkadaş? Sadece pastaneler ve fırınlar açık bu saatte. Başka hiçbir yer açık değil. Hey güvercin, hey. Kanka dur kaçma, bir şey anlatacağım. Vallahi dur, dur gitme. Kanka sana anlatayım bak. Bak ne oldu biliyor musun bugün? Gitme bir gel ya. Allah Allah. Kaçtı o da.
Dostlarım. Dostlarım günaydın, size bir şey anlatacağım. Dur. Dur dur gitme. Dur kanka bak sen çok güzel birine benziyorsun. Bak adam akıllı birine benziyorsun. Abi az dinle abi. Abi korkma gel ya. Abi bak. Abi kafanı öyle sallama bak sana bir şey anlatacağım. Abi gitme işte ya. İyi ben de gidiyorum o zaman. Allah belanızı versin. İyi gidiyorum. Sen dinleme. Güzel bir abiye benziyordun ama sen neyse hadi. Hay. Artık çizdiğim rota. Evet, yat limanına geldim. Burada biraz oturacağım. Burada böyle oturma yerleri var ya, çok güzel. Oralarda oturacağım birazcık. Bakın. Bakın burası yat limanı. Şöyle yat limanı. Aa, burada bir tane çapa var. Ben geçen şey demişim. Şey videomda bu marinayı anlattığım bir video vardı. Orada e, yatlar e, buraya park ediyor demişim. Aslında park etme kelimesi biraz yanlış. Şey yapıyorlar. E, demir atıyorlar değil mi? Demir atıyorlar. <laughs> Bence öyle yani. Demir atıyorlar. Bilmiyorum gerçeği ne. Öğrenirim ama. Ama burada insanlar var. Benim gibi insanlar kalkmışlar gelmişler. Sabah insanlar yürüyüş yapıyorlar. Ondan sonra köpeklerini gezdiriyorlar. Ondan sonra işlere gidiyorlar. İşlerine gidiyorlar insanlar. Beni dinliyordu. Abi beni dinliyor. Niye beni dinliyorsun? Ben bir şey anlatıyorum. Anlatamıyorum sonra. Tövbe estağfurullah. Evet şimdi buralar var ya, şuralarda böyle oturuyorsun. Arkadaşlar dur yolcu yazısı bile gözükmüyor. Normalde şuradan dur yolcu yazısı gözüküyordu. Ama burada da kimse yok. <laughs> Buralar bana kalmış. Buralar benim istim. Hangisinde otursam acaba? Onda mı otursam, onda mı otursam? <laughs> Burada da yatlar demir atmışlar. Demir atmışlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yatım e, şu anda benzini yok. O yüzden kullanmayacağım bugün. Bugün yürümeyi tercih ettim. E, yatımın benzini bittiği için, biliyorsunuz benzin fiyatları biraz pahalı. Ay, şu bankta da oturabilirim aslında. Ama aa, buralara dalgalar vurmuş, ıslanmış buralar. Neyse. Arkadaşlar benim de işte burada yat limanında beş tane yatım var. İşte şu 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 benim. Öyle yani, ikisini kiraya verdim ve onun kirasıyla geçiniyorum. <laughs> Balıkçı tekneleri var. Görünmüyorlar bak. Bir tanesi şurada, bir tanesi o, o, şurada, bir tanesi şurada. Balık tutuyorlar.
Rezil olduk. Allah kahretsin. Rezil olduk. Bakın oradan bir tane demiri de düşmüş. Şurada bir demir olması gerekiyor. Terbiyesizler demiri düşürmüşler. Evet, burası da işte yat limanı. Burası da yat limanının kenarı. Sipahi on yedi. Hmm. Benim yat limanımda da şey yazıyor işte, Büşra yazıyor. Ay. Anam, tekne korna çaldı. <laughs> Denkleşör neydi onun adı? Onun da bir adı var da teknelerinki de korna denmiyor. Bu tekneler niye her şey farklı? O korna çalıyor, ona korna denmiyor. Ona başka bir şey deniyor. Unuttum, bir arkadaşım söylemişti ama. Neyse. Ee, balıkçı tekneleri gemilerin geçtiği yerden e, balık tuttukları için e, gemilerin de belli bir güzergahta gitmeleri gerektiği için o yüzden onlara korna çalıyorlar. Adını bulursam şuraya yazarım. Adı korna değil onun. Geminin çaldığı o siren sesinin adı korna değil. Onu çalıyorlar. O yüzden e, balıkçı tekneleri de demek ki orada balıklar daha fazla ki gemilerin geçtiği yerlerden, böyle ıssız yerlerden balık tutuyorlar. Sabahları böyle balıkçı tekneleri balık balık aklıma şey geldi. Kurtlar Vadisi'nde Polat bir oyun yapmıştı ya hani. İşte balık falan tutuyor. <laughs> Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar balık tutuyordu, şey yapıyordu. Kandırmıştı birini işte yani tam hatırlayamıyorum şu anda sabah sabah detayları ama biliyor, bilenler biliyor Kurtlar Vadisi'ndeki o sahneyi. Güzel sahneydi. Ben şok olmuştum yani Polat'ın bir anda böyle bir şey yapmasına. Ondan sonra altında oyunlar varmış tabii ki yani. Polat Alemdar her zamanki gibi oyun yapmış. Öyle. Hava mük mük böyle havalar hoş. Hoş, nice. Şimdi şeye geldik. Bu ne deniyor bunun adına? Ne deniyordu? Fener miydi? Öf, ben hiçbir şeyin ismini hatırlamıyorum bugün. <laughs> Neyse ben aa, şuradaki bankta oturacağım arkadaşlar. Şimdilik kapatıyorum. Feribotlar da burada şeye gidiyorlar. Eceabat'ta Kilitbahir'e gidiyorlar. Ben kapatıyorum o zaman. Ben biraz manzarayı seyredeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Biraz sonra görüşürüz. Gemiler yine korna çalıyor. Buradan bir tane feribot kalkıyor. Hey dostum, nereye gidiyorsun? Ay sen yolunu nasıl göreceksin ya? Ama her yer çok şey, duman, sis. Oo. Evet arkadaşlar, o da benim e, yatımda çalışan bir eleman. Şu an e, yatımı ısındı, ısıtmaya gidiyor. Birazdan açılacağım. <laughs> Feribot kalkıyor. Arkadaşlar şu ne? Şu nedir? Hocam bana şunu bir açıklayın ya. Bu nasıl bir çöptür ya? Bu ne, bira şişelerini, sigaraları koymuşlar her yere.
Lütfen. Lütfen şurada da e, abilerim balık tutuyorlar. Bunlar da balık tutuyorlar. Yani şu çöp nedir? Ay, feribot kayboluyor. Evet, sisin içerisinde. Umarım sana bir şey çarpmaz. Aa, feribot geri geliyor. Feribot geri mi geliyor? Ha, dönüyor. Gemiye çarpmamak için dönüyor. Sonra şöyle gidecek. Belli bir istikamette gitmeleri gerekiyor bunların arkadaşlar. Böyle o yüzden böyle bir döne dönemene böyle, böyle dönerek gidiyorlar. Yani deniz trafiğini kapatmamak için. Evet, feribot e, sisin içerisinde kayboluyor. Sırlar Dünyası beşinci boyuta hoş geldiniz. Evet, buradan da e, gemiler kalkıyorlar, feribotlar. Dikkat edin, yolda başınıza bir şey gelmesin. Dikkat edin, tamam mı? Hadi sağlıcakla, hadi bakalım. Bir tane de beton arabası var. Bak feribotun içerisinde, arabalı feribotta beton arabası var. Gördünüz mü? Beton arabası var. Dikkat edin, haydi sağlıcakla, haydi rastgele.